Hocam, buraya bakın. Hocam şey, şey evet, Allah, bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey öğretebilir miyim? Şuraya gidiyoruz. Korkak Hocam, hocam, Osman inceliyor musun paraları? Hocam. Hocam şöyle geç var ya. Havala, evet. Hocam Sıra. hocam burada biraz önce eski Osmanlı parçaların bir şey vardı. O nerede? Onun o, o parayı kaldırdık güvenlik hocam, sebebiyle. Hocam ben de para var Mevlana parası. Ne var? Mev Mevlana. Bak. Çarığı varsa o üç çok parayı da. Arkasında oturuyor hocam benim Mevlana. İşte bu. Bir